Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Dolven Labs ekibinin paylaşmış olduğu, Royce Hoca'nın da e, sık sık bahsettiği, önceden rol aldığımız Dolven Testnet'ine katılacağız. E, Dolven Testnet'ini yaparken bazı cüzdanlara sahip olmak zorundasınız. E, bu testnet sırasında kullanacak olduğunuz cüzdanlara az sonra değineceğim. Ama bu testnetin devamlılık gerektirdiğini ve çok fazla vakit aldığını unutmayın. Hani böyle diğer testnetler gibi beş dakika yaparım bırakırım gibi, gibi bir şey söz konusu değil. Öncelikle, e, öncelikle ilk başta MetaMask cüzdanımızı açıyoruz. MetaMask cüzdanımızın adresini kopy-, kopyalıyoruz ve Goerli Faucet'ine geçiyoruz. Goerli Faucet'i ekranda görmüş olduğunuz gibi aşağıda linkini bırakacağım. Günlük sıfır nokta sıfır beş Goerli alınabiliyor. Buradan Send me Ethereum dediğinizde bunu alabiliyorsunuz. Ben bir kere aldım zaten. Bir daha vermeyecek bu sebeple. Bir de bu siteye geldiğiniz zaman, e, Alchemy'nin bu içeriye bağlanmanız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi ben bağlandım. Bir cüzdan bağlanmıyor. Sadece maille veya Twitter'la bağlanıyor yanlış bilmiyorsam. Bunu bağladık. Buradan Ethereum'larımızı aldık. Hemen bunun ardından Starkgate'e burayı kapatalım. E, Starkgate'e ne yapıyoruz? Cüzdanımızı bağlıyoruz. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi sağ üstte hem MetaMask cüzdanı lazım, hem de bir adet Starkgate ile uyumlu cüzdan lazım. Burada yukarıda şurada açtım. Bir Browse var. Bir de Argentix var. Burada ben Browse'u kullanıyorum genelde ama Argentix'i kullandım burada. Az sonra göreceksiniz. Bunun sebebi de Browse'un şifresini unutmam. Hani siz ikisini de kullanabilirsiniz. E, bu ikisini de bağladıktan sonra az önce almış olduğumuz sıfır nokta sıfır dört diyelim, beş aldık. E, bu Ethereum'u bizim ne yapmamız gerekiyor? Transfer etmemiz gerekiyor. Nereye? Starknet'e. Yani Layer birden Layer ikiye. Bunu transfer yaptığınız zaman sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi tıklayalım. İşlem burada gerçekleşmiş. E, bu işlem bazen çok uzun sürebiliyor. Bunu tekrar altını çizeyim. Yani yaklaşık bir günü bulan işlemler var. Ve az sonra gösterecek olduğum diğer işlemler de vakit alıyor. Yani bastınız beş saniye içinde bitmiş gibi bir şey söz konusu değil. Şimdi bu işlemleri yaptık. Dolven Labs'e gelip cüzdanımızı bağlayıp bakın şu ekrana tıkladığınızda cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Ben burada Argentix'imi bağladım ve cüzdanda görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta yirmi bir Ethereum var ve mail adresimi buraya submit edip, e, işlemlerime başladım. Yapmanız gereken işlemler görmüş olduğunuz gibi ne yapmak? E, mint işlemini gerçekleştirmek. Burada D L P token, şu D L V token özür dilerim. Görmüş olduğunuz gibi üstüne tıkladığınızda ben şimdi mint test L P'ye tıklamayacağım. Çünkü cüzdanda şey yapmıyor. Bazen, e, daha doğrusu işlemler çok uzun sürüyor. Buradaki diğer işlemleri yapmama izin vermeyecek. E, şimdi ben aşağıda sizlere Dolven Labs'in Medium adresini bırakacağım. Medium adresinden de yapılması gereken işlemlere bakabilirsiniz. Çok fazla işlem yok. Ben şimdi bu işlemlere değineceğim. E, şimdi işlemlerin hepsini tek tek gösteremeyeceğim. Çünkü vakit alıyor. Ama ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Tekrar belirteceğim.
E, bunu belirtirken sizlere bir şey göstermek istiyorum. Dolven Labs'in Twitter adresine geldiğinizde zaman zaman şurada adresler paylaşıyor. Token adresleri. Arkadaşlar bunlar ne demek? Buradaki token adresini kopyalıyorsunuz. Kopyala dedim. Argent X'i açtığım zaman şunu reject diyeyim. Şunu da kapat diyeyim. Şu en aşağıda Add Token'a tıkladığınız anda Dolven Labs tokenlarını buraya ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede Dolven Labs'ten almış olduğunuz tokenlar da burada gözüküyor. İlk başta aldığımda, ilk günlerde aldığım için bana kırk bin vermişti. Şu an beş yüz beş yüz veriyor. Ben görmüş olduğunuz gibi bir kere daha aldım. Ee, Salı günü tekrar alabilirsin diyor. Ben burası geldikçe mint işlemini gerçekleştirmeye devam edeceğimi sizlere belirteyim. Şimdi mint işlemini gerçekleştirdik. Görmüş olduğunuz gibi dashboard bölümünde bu projeyle ilgili bilgiler mevcut. Hemen onun altında bizim kullanmamız gereken stake bölümü var. Hemen bu stake bölümünün gelmesini bekleyeyim. Şurayı sayfayı yenileyeyim. Stake bölümüne geldim. on beş güne tıkladım. Buradaki miktarı maksimuma tıklayacağım. Ama şu anda ekranda az önce bir yazı gelmişti. O yazının tekrar gelmesini bekleyelim. Şu an benim internetimizde ama şu an bir sitede yoğunluk var muhtemelen. Onun geçmesini bekleyeceğim. Burada güzel bir durum var. Buradaki Approve and Stake bölümü var. Biliyorsunuz diğer testnetlerde önce izin veriyorsunuz. Sonra buraya stake işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Ama burada her seferinde bu işlemi yapmamanız için direkt Approve Stake bölümü var. Buradaki gün miktarını kendiniz değiştirebilirsiniz. altmış gün, otuz gün. Bunları farklı farklı denemenizi öneriyorum. Hani tek bir şeyde e, kısıtlı kalmayın. Şimdi buraya istediğiniz miktarı seçip zaten size beş yüz tane verecek. iki yüz tane deyip hani bunu stake edebilirsiniz. Şimdi approve stake dediğiniz zaman onaya gidecek. Argent'ten onay verip işlem devam edecek. Aynı şekilde bunu unstake'de yapmanız gerekiyor. Ama ben burada harvest'a tıklayacağım. Harvest ne demek? sıfır nokta on D L V ödülüm var. Approve'a basıyorum. Bu approve işlemi sayesinde ne oluyor? Bir e, şeyim olacak. Bu sıfır nokta onu benim bakiyeme ekleyecek. Aynı şekilde bakın burada e, e, harvest bölümünü yaptık. Bir de unstake bölüm var. Şuradaki işlem bittikten sonra işte bu işlemi yapmama izin veriyor. Ondan dolayı burada videoyu şey yapmayacağım. Uzatmayacağım. E, burada yine siz bunun unstake bölümünü kullanmanız gerekiyor. Hemen bunu kapatalım. Yine farm bölümünde de buradaki farklı günleri ve approve stake, unstake, harvest'ı kullanmanızı sizlere öneriyorum. Hemen bunun altında e, burada permissionless token var. Yani token yaratmanıza izin veriyor. Burada şimdi hazırlayayım hatta ben de. Yandaki işlem bittiği zaman ben de buraya kendi token'ımı yaratmış olurum. Sembolünü de yazalım. E R C. Şimdi buradaki işlem bittikten sonra ben burada e, kendi Permission Launchpad içinde kendi token'ımı yaratmış olacağım. İşlemler bu kadar aslında. İşlemler çok uzun değil ama vakit alıyor. Şimdi birçok kişinin atladığı bir nokta var. Bunu geçen gün Discord'da veya bir yerde arkadaşlara bahsetmiştim. Bu testnet'in en önünde bakın bilgileri veriyor, anlatıyor ama herkesin atladığı nokta feedback bölümü. Ee, bakın mutlaka ve mutlaka feedback'i atlayın. Görmüş olduğunuz gibi testnet hakkında feedback veriyoruz. Platformda Ethereum e, adresimizi yazıyoruz. Discord ismimizi, e, kullandığımız bölümleri yazıyoruz. En altta da kendi fikrimizi belirtiyoruz. Ne olursa olsun arkadaşlar, iyileştirme, hatalar, bekleme, bunlar hakkında feedback vermeniz çok önemli. Bu sistemin gelişmesi ve katkı vermeniz için bunların önemini hiçbir zaman unutmayın. Dolven ödüllü bir testnet. Ama testnet'in uzun olduğunun tekrar altını çiziyorum. Bu daha birinci versiyonu. Bunun ikinci ve üçüncü versiyonu da gelecek. Ve çeşitli görevler de gelmeye devam edecek. Ben dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Özellikle test token'ını alıp Dolven Labs'te işlemlerin nasıl başladığını sizlere gösterdim. Buradaki işlemlerin de nasıl yapılacağını gösterdim. Benim atladığım bir şey olursa yine Dolven Labs'in Twitter adresini aşağıda bırakacağım veya Royce Hoca'nın. İkisi de mutlaka gelişmeleri sizlerle paylaşacaktır. Onları da yakından takip etmeyi unutmayın. Benim aktardığım yanlış bir şey olursa da şuradan bakalım. Ee, yine kendi Medium adreslerinden adım adım işlemleri takip edebilirsiniz. Ben birçok şeyi zaten sizlere burada gösterdim. Zaten buradan bakarak sizlere anlattım. Processing devam ediyor. Starscan'den bakalım ama yaklaşık yarım saati bulan süreler alabiliyor. Ondan dolayı dedim bayağı vakit alıyor. Videoyu burada sonlandıracağım. Bir sorunuz olursa cevaplamaktan memnuniyet duyuyorum. Ben de adım adım işlemleri vaktim oldukça yapmaya çalışacağım. Hepinize kolay gelsin. Umarım ileride güzel kazançlarla güzel bir testnet deneyimi yaşatmış olur Dolven Labs. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere.